Merhabalar, ben Dilara Albasar. Uygulamalı Bilimler Fakültesi Gayrimenkul Geliştirme ve Yönetimi Bölümü öğrencisiyim. Burada Harun Hocam'la değerli bir sohbet gerçekleştireceğiz. Uygulamalı Bilimler.
Heyecanlanma. <laughs>
Merhabalar hocam, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Bu yayında bulunmaktan mutluyum.
Hocam biliyorsunuz ki tercih dönemindeyiz ve bizim fakültemizi tercih edebilmeleri için gayrimenkul bölümünü ve aktüerya bölümünü tanıtmak için öğrencilere ne söylemek istersiniz?
Önce çok teşekkür ederim. Tercih yapacak adaylara da başarılar diliyorum. Ankara Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Fakültesi nispeten yeni bir fakülte. 2016 yılında ilk öğrencilerini alıyor Gayrimenkul Gelişme Yönetimi bölümüne. 2017'de Aktüerya Bilimleri bölümüne öğrenci alıyor. Bu sene 3 Temmuz'da 4. mezuniyet törenini gerçekleştirdi fakültemiz. Ben tercih yapacak adaylara belli tavsiyelerde bulunmak isterim. Bir defa Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nde iki lisans programı Gayrimenkul Gelişme Yönetimi ve Aktüerya Bilimleri bölümü diğer bölümlerden epeyce farklı özelliklere sahip. Bunların en önemli özelliklerinden bir tanesi teori ve uygulama iç içe. Bu önemli bir özellik. Bu birincisi. İkincisi, öğrenci eğitim sırasında mutlaka staj ve teoriyi bir arada götürüyor. İkinci sınıfın sonunda, üçüncü sınıfın sonunda gayrimenkul gelişme yönetim bölümünde zorunlu staj, 50 iş günü gibi zorunlu staj, aktüerya bilimler bölümünde ise isteğe bağlı staj uygulamaları var. Dolayısıyla öğrenci mezun oluncaya kadar kamu ve özel sektördeki stajlarla iş yaşamını öğreniyor ve iş yaşamına kendisini hazırlıyor. Bu belirtmem gereken birinci önemli özellik. Görüyorum ki öğrenciler mezun olduktan sonra birçok fakültede 3 yıl, 5 yıl, 2 yıl KPSS sınavlarında vakit harcıyor. Halbuki ise bizim fakültedeki her iki bölümde de böyle bir şeye gerek yok. Dolayısıyla öğrencilerin birçok iş imkanı var. İş imkanlarından da biraz bahsetmek isterim. İkinci önemli söylemek istediğim şey şu. Fakültenin akademik kadrosu genç, dinamik, sayıca belki az ama kamu sektörü ve özel sektördeki uzmanlar, diğer üniversitelerdeki akademisyenler programımızı ders verme yoluyla, danışmanlık yoluyla destekliyorlar. Ciddi destek alıyoruz. Üçüncüsü tabii verdiğimiz diploma. Verdiğimiz diploma İİBF ile İktisadi İdari Bilimlerle denk bir diploma veriyoruz ama üzerine gayrimenkul gelişme yönetimi gibi, aktüerya bilimleri gibi önemli bir bilezik daha takıyoruz. Bir dördüncüsü ise bunu da çok önemsiyoruz. Verdiğimiz diploma yalnız Türkiye'de değil, 180 ülkede özellikle gayrimenkul gelişme yönetim bölümü akredite bölüm olduğu için, 3 önemli uluslararası akreditasyon kuruluşu tarafından akredite edilmiş olduğu için 180 ülkede rahatça mezunlarımız iş bulabiliyor. Önceki dönemlerde bunu görebildik. Ve son söyleyeceğim iş, neden Uygulamalı Bilimler Fakültesi denildiği zaman bunu mutlak vurgulamam gerekir. O da şu, bizde iyi bir mezun bilgi sistemi var. Mezun ettiğimiz bütün öğrencilerimizi takip ediyoruz. O bilgi sistemi gösteriyor ki bize Covid döneminde bile ortalama mezunlarımız ilk 6 ay içinde %69, 68, 70 civarında iş bulabiliyor. Bu tabii bölümlere göre biraz değişken. Gayrimenkul gelişme yönetimi bölümüne gelince bütün kamu kurum ve kuruluşlarında iş imkanına sahip oldukları için, özel kuruluşlarda iş imkanına sahip oldukları için bu oran 89-90 seviyesine gelebiliyor. Lisansüstü eğitime devam edenleri de eklediğimiz zaman bu oran 95'lere geliyor.
Tabii burada şunu söylemek lazım. Son zamanlarda medyada mesela şunu görüyoruz. Mezunlar işte %90 civarında ilk 6 ay içinde iş buluyor. Ne Ankara Üniversitesi var, ne Uygulamalı Bilimler Fakültesi var, ne Gayrimenkul Gelişme Yönetim Bölümü ve Aktüerya Bilimler Bölümü var. Bu şu demek ki, demek ki biz de kendimizi yeterince görünür yapmıyoruz. Onun için bu programı önemli buluyorum. Bir de tabii öğrenciyi desteklediğimiz, başarılı öğrenciyi desteklediğimiz bir burs programı var ki bunu da önemli buluyorum. Çünkü başarılı olan, okumaya isteyen, iyi puanı olan, eşit ağırlık puanı, sayısal puanı olan ama yeterince maddi gücü olmayanlara kapımız açık sonuna kadar. Bir burs sistemi bu anlamda öğrenciye sosyal destek diyoruz. Burs ifadesini kullanmıyoruz. Gayrimenkul Gelişme Yönetim bölümünde var ama Aktüerya Bilimler bölümünde de umuyorum önümüzdeki zaman diliminde bu olacak. İyi de burs veriyoruz ama 380 puan üzerinde tercih yapan öğrencilere çok daha iyi imkanlar sağlıyoruz. Yüksek puanlı öğrenci istiyoruz. Neden? İnşaat gayrimenkul sektörünün gerçekten sorunları çok komplike, çok güçlü, ciddi sorunları var. Bunu çözecek öğrencinin de çok başarılı ve nitelikli olmasını istiyoruz. Biz de ona niteliğini daha da artırarak kamu özel sektöre bırakmak istiyoruz. Ben bu şekilde bir özetleme yapabilirim.
Teşekkürler hocam, çok sağ olun.
Peki siz bana sordunuz, bir soru da ben yönelteyim. Siz öğrenci olarak Uygulamalı Bilimler Fakültesi'ni nasıl buldunuz desem ne dersiniz?
Uygulamalı Bilimler Fakültesi öğrenciler açısından çok öğrencileri el üzerinde tutan bir fakülte. Ben burada hocalarımın açıkça söyleyebilirim ki canla başla öğrenciler için savaştığını görebiliyorum. Ve öğrenciler herhangi bir problem yaşadığında veya bir sorun olduğu zaman hocalarımıza çok kolay bir şekilde erişebiliyoruz. Yani bilirsiniz ki bütün öğrenciler işte hocaların maillere geri dönüş yapmamasından şikayetçi olurlar. Ama bizde öyle bir şey yok. Biz mail attığımız zaman kesinlikle ve kesinlikle o maillere geri dönüş alıyoruz. Hocalarımıza bir problemimiz olduğu zaman rahatlıkla gidip soruları yöneltebiliyoruz ve çok güzel de geri dönüşler alabiliyoruz. Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nde sizin düzenlemiş olduğunuz uluslararası seminerler, bizim network'ümüzü geliştirebilecek konferanslar çok fazla oluyor. Ve bu sayede gittiğimiz konferanslarda koltuklarımızda, yan tarafımızda, sağımızda, solumuzda oturan kişiler, doçentler, profesörler veya çok büyük şirket sahibi kişiler olabiliyor ve biz o kişilerle rahatlıkla iletişim kurabiliyoruz. Yani çekinmeden veya herhangi bir problemimiz olmadan onlara sorular sorabiliyoruz. Kendi network'ümüzü orada oluşturabiliyoruz. Üçüncü olarak da staj imkanı. Yani biz daha mezun olmadan, daha diplomamızı elimize almadan iş teklifleri gelmeye başlıyor. Ve bu iş tekliflerinde düşük ücretli değil, daha da yüksek, asgari ücretin daha da üstünde olan ücretleri tekliflerde duyabiliyoruz.
Şu anda bunu görebiliyoruz açıkçası. Çünkü mesela bir öğrenci eğer bir uluslararası şirkette staj yapmış ise burada işe başlayabiliyor. Hatta 4. sınıfta işe başlayan fazla miktarda öğrenci var. Yeni öğrenciler geldiklerinde belki küçük mekan ama çok samimi ve içten bir mekan. Ve en önemlisi tabii Uluslararası akreditasyona sahip olan diplomalarıyla birlikte çok daha rahat iş bulacaklar. Ama gelen öğrenciler yegane şu soruyu sorarak gelmesinler. İngiltere'de rahatça iş kurabilecek miyim? Evet. Avrupa'da rahatça iş kurabilecek miyim? Evet. Serbest çalışabilecek miyim? Evet. Her şey evet ama tabii Türk inşaat gayrimenkul sektörünün, kamu kuruluşlarının, belediyelerin şu anda 11 ilde deprem oldu. Depremdeki en büyük problem şimdi biz bu deprem sonrası yerleşimleri nasıl yeniden inşa edeceğiz? Nasıl finans bulacağız? Nereye mekan seçeceğiz? Ve bu tipteki katastrof yani riskleri nasıl yöneteceğiz? Data analizi, veri analizi gibi konular işte bu bizim mezunlarımızın risk yönetimi gibi konular mezunlarımızın çalışabileceği alanlar. Türk gençlerini tercih yaparken mezuniyet sonrası 6 yıl, 7 yıl, 5 yıl, 3 yıl KPSS sınavında vakit harcamak istemiyorsanız, mezun olduğunuzda işiniz hazır olsun istiyorsanız buyurun bize ve bizim programlarımızı incelemeye. Hepinize yürekten başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ben standart söylemde bulunuyorum. Ankara Üniversitesi okumak için ideal bir mekan. Ankara Üniversitesi gerçekten üniversite olmak için ideal bir akademik birim, akademik kurum. Ama uygulamalı bilimlerde buluşmak, işte burada buluşmaya değer. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. En iyisi Ankara Üniversitesi, en iyisi Uygulamalı Bilimler Fakültesi.
En iyisi Ankara Üniversitesi, en iyisi Ankara Üniversitesi Uygulamalı Bilimler. Buyurun bize.